Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber elimde gördüğünüz T N T'leri ve burada görmüş olduğunuz bombaları patlatacağız. Yani kısaca bunların hepsini patlatacağız.
Evet evet evet.
Hadi başlayalım Eyüp gel. İlk sen mi patlatmak istiyorsun ben mi? Ben mi patlat?
Ben ben ben.
Tamam pat tamam buraya bir tane T N T koy patlatalım. Bak şu mavisini koy.
Hı?
Rular T N T'yi koy. Bak bunu patlat.
Mavi mi?
He bak ben koydum, gel patlat, bak buradayım Eyüp. Gel yanıma. Patlat. Oo arkadaşlar bakalım ne olacak. Hop. Anam ne oldu? Etrafı buz yaptı. Baksanıza. Aa sen buzun içinde mi kaldın? Aa bu ne? Aa arkadaşlar buzun içinde tavuk kalmış. Bakın. Şöyle çıkartalım bunu. Sen ne yapıyorsun?
Abi.
Demek ki bu bizi donduruyor. Mesela beni böyle içine alacaktı. Böyle buz. Ben böyle şey yaptığım için kaçtım.
Evet abi. Abi.
He.
Bak. Bu, burada da ben çıktım. Şurada o da kalmıştı. Şurada ben yapacaktı aktağında kalmıştım. Bunu da çakalttım. Öyle.
Tamam. Hadi gel bak bir de şu lavan T N T'yi patlatalım. Gel yanıma. Bak ben buradayım. Şurada bakalım patlatalım. Neredesin?
Yukarıda.
Heh. Gel. Sen patlattın. Hadi bakalım nasıl olacak. Oo içindeki T N T patlıyor. Anam. Oy, Eyüp ne kadar patladı.
Kocaman atladı.
Eyüp gel bir de şuraya patlatalım. Bir de arkadaşlar T N T'lerin arasında en sevdiğinizi yoruma yazınız. Mesela ne net her T N T adı biraz farklı ama. Neyse Eyüp gel yanıma.
Ay ben, ben batacağım.
Tamam gel patlat. Yukarıda mısın sen? Heh. Aa, bunu patlat bakayım bu neymiş? Oo bu blazlerin yanında olan şey. Oo animasyona bak. Patlıyor inek. Oha.
Oha!
Çok patlattı. Eyüp gel sıradakine geçelim. <laughs> Heh.
Abi. Sana ne yok?
Gel yanıma bir de bunu patlatalım gel.
Ha şimdi. Hadi sen.
Buradayım. Bak hop. Gel bir de bunu patlatalım. Ben patlattım. Oo buna ne oluyor? Anam. Oksijenin içine girdim. Ne oldu?
<coughs>
<laughs> Abi çık bak.
Aa, obsidyenin içine bizi hapsetti bu.
Evet.
Peki bu ne? Bunu da patlatalım.
Abi dur ben atacağım.
Tamam sen patlat.
Abi bu şıkı şıkı.
Evet, şu çok pullu bir şey iskoya benziyor. Böyle dansa benziyor.
Bak.
Aa, şarkı çalıyor. Aa, bu isko. <laughs> Oo Eyüp gel dans et.
Ben sana demiştim.
Eyüp dans et. Aynen. Parti şeymiş bu. Ee, ne oldu? Bitti.
Gitti, bitti.
Bir de bunu deneyelim. Bu neymiş? Bu ne? Ne oluyor? Anam. Bize ekran titriyor. Bize çekiyor kendi. Aa, topraklar kırılıyor. Kaç. Kaç kaç kaç. Kaç ne oluyor? Aa! Ben içine girdim. Aa, ne oluyor ne oluyor?
Ben de düştüm.
Bu demek ki böyle yere yarık açıyormuş. Deliyormuş yeri.
Evet, gidiyor.
Hadi Eyüp gel, beni takip et.
Başka?
Gel yanıma.
Ne düşün?
Yukarı bak. Aslana bana bak. Buraya buraya. Heh, gel. Şimdi bu da böyle.
Siyahı.
Bir dakika dur, ben şunları bir yaptıklarımızı bir atayım. Atayım derken kenara koyayım. Mesela bunlardan bir şeyler alalım arkadaşlar. Mesela şunu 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 gördüğünüz üzere daha çok T N T'miz var. Eyüp gel.
Ya dur.
Şimdi bu T N T'yi deneyeceğim. Bu Impulsion T N T.
Ya dur.
Gel yanıma. Ben mi yakayım sen mi?
Ben.
Tamam sen yak. Sonuncuyu da ben yakacağım. Oha ne oluyor? Aa, kara delik oluşturdu. İçine girsek bir şey oluyor mu? Anam! Ne oluyor?
Abi bir de dinleyeyim mi?
Yo, bir daha denemeyelim. <laughs> Tamam koy deneyelim.
Dinleyeyim. Nerede?
Ama şuraya koy ben. Aa, nereye düştüm? Ah, koydum ben. Hadi iki tane patlatalım.
Dur, ben batacağım.
Tamam sen bunu patlat, ben de bunu. Onu patlat evet. Bakalım kara delikler kendilerini çekecek mi? Oo ne oluyor? İçine girdim. Wow! Oo arkadaşlar kara deliğin içindeyiz. O bitti. Eyüp gel bir de bunu deneyelim. Bu ne? Oo bu rokete benziyor.
Abi dur.
Gel bir.
Abi dur, ben dinleyeceğim ben.
Tamam sen yak.
Hadi şimdi.
Budayım. Bak budayım bak. Eyüp. Bak. Sağına bak. Heh. Gel yanıma.
Abi bu yok, hadi biliyor.
Aynen bu aynen rokete benziyor. Yaksana. Oo uçtu.
Aa, en son bir şey söyleyeyim mi? Benim en sevdiğim bomba oldu ha. Çok güzeldi. Böyle havaya uçtu. Bir de şundan, bir de bir tane şundan alalım. Hatta bu değil, bunu alalım. Şimdi de bunu patlatalım. Bu neymiş? Ben yaktım. Oo, bu ne? Elektrik şaş elektrik atıyor. <gasps> Yaşıyor mu?
Evet başım.
Oo, dümdüz yaptı etrafı.
Abi.
O ne? Patlattım.
Abi bu.
İki tane patlattın. Oy. Oo. Gel ama bunu tam göremedik, gel. Gel yanıma, bunu yine patlatalım. Bak şuradaki ağaçlık yere patlatalım, gel. Gel ineğin yanına patlatalım, gel.
Abi.
İnek. İnek al bomba. Geldi gel. Neredesin? Bak gelsene. E şu yukarı bak. Yukarı değil ama. Bak yanındayım bak. Dur bak.
Hı. Abi şunu bir tane.
Gel beni takip et. Beni takip et. Onu deneyeceğiz. Hmm, ben nereye koymuşum? Ha, gel. İnek kaçmış. Gel yanıma.
Abi o ne?
Ha, yak. Ben yaktım. Hop. Bakalım bu neymiş? Oha ne oluyor? Oy. Oo, bu fazla patlatıyormuş. Bir dakika. Şunları bir şu patlattıklarımı bir yana değiştireyim.
O?
Heh. Hep gel. Bir de şunu deneyelim. Bir gelsene.
Ayıma koyacağım.
Onu mu deneyelim?
Şamdan atacağım.
Hangisi?
O.
Onu mu istiyorsun?
Evet.
Tamam. Şunu şöyle köşeye koyalım o zaman. Koy. Neredesin? Heh.
Bu da.
Yak. Oo arkadaşlar bu ne? Çok değişik bir yüzü var. Ay. Oo gördün mü? Küçükleri fırladı. Onlar da patladı. Bak.
Yukarıda da.
<laughs> Hadi gel yanıma. Bir de bunu deneyelim.
Ona bak. Küçük.
Neredesin?
Küçük.
Küçüğü. Bak gel şunu deneyeceğiz. Bak şunu. Bak şu elimde gördüğün. Bak şu bak yere attım.
Kapı.
Oho. Ama bunun bir tanesi ne kadar patlatıyor ki? İki tane attım. Eyüp bak.
<laughs>
Oo. Aa, çok patlatma Eyüp. <clears throat>
Hocam kapı.
Hadi gel yanıma. Kır Tamam Creeper'ı da denelim.
Kapı.
Gel bak şurada deneyelim gel.
Abi hemen yapacağım.
Hop koydum. Oo ışık çıkıyor bundan. Bir dakika Eyüp yakma. Yakma demiştim. Bir dakika Eyüp ben ben göremedim.
Abi.
Bir dakika dur. Bir tane daha. Heh, yak. Oo bu hemen patlıyor.
Abi bunu koyuyorsun ya. Bunu yapıyorsun.
Ben yaktım.
Patlıyor tanesi.
Oo. Bir de gel Eyüp.
Abi bir.
Baksana Creeper'ın yüzü gibi bak. O dönüyor. Işıl ışıl. Çok güzel.
Patlayacak mı?
Patlamaz bak bunu çakmak da yakınca. Hadi gel bir de gel bir de şu do Tucis T N T'yi deneyelim.
Aşağıya. Çöküş.
İksir T N T galiba. Bir gelsene. Gel yanıma. Hop. Neredesin? Heh. Yak. Oha. Sallanıyor baksana.
Evet.
Oha oha. Aa, efekt verdi. Zehir efekti. Zehir. Oo, iyi patlattı. Hem patlatıyor hem de zehir veriyor. Gel Eyüp bir de şuraya deneyelim. Gel bir tane. Bak buradayım bak. Gel. Biraz yanına bak. Heh. Bir tane, bir saniye. Şunu koyalım. Gel bir de şunu deneyelim. Heh, geldin mi? Bak U F O'ya benziyor bu. Bu ne?
Dur.
Yaksana bunu. Oo, uçacak mı bu? Aa, uçma efekti verdi. Uçuyoruz. Aa, düşüyoruz.
<laughs>
Bu güzelmiş. Bir de şunu deneyelim. Bu ne?
Dur.
Nasıl yakmayayım? Dur yakma. Tamam. Yakayım mı?
Dur yakma.
Tamam, seni bekliyorum. Son üç tane T N T'miz kaldı. Aslında ne üçü? iki tane T N T'miz kaldı. Oha, ne oluyor? Ey bayağı iyi, bir tane yeter. Oy.
Bu bize yetiyor.
Bu demek ki olduğumuz yerden bizi fırlatıyor.
Evet bu bize yetiyor.
Bir de iyi bu var. Son T N T'yi sona bıraktım. Biraz garip bir cümleydi ama.
Dur.
Hadi yak.
Dur.
Ben yakayım. Hadi ben yakayım.
Dur hayır hayır.
Ben yakayım ya. Tamam sen yak hadi. Bakalım ne oluyor.
İnişmeni işe.
O ne? Aa, bizi iyileştirdi.
Evet.
Bir de bu son T N T. Oha. Oo, ne kadar büyük. Bakalım ne olacak.
Ay, kaç kaç.
Bence de kaçalım, çok büyük. Oha. Ne oldu?
Yukarı bak.
Ay. Ne oldu? E. Oo, ne kadar büyük patlattı. Bence en iyi T N T buydu. Bu çok iyi.
Evet ben de dinledim.
Eyüp.
<laughs>
Benim aklıma müthişim bir fikir geldi.
Ne?
Bak. T N T al yanına, bütün T N T'leri alabildiğin kadar al yanına.
Bir şey mi de bir ekleyeceğiz?
Sen bir gel, hatta sen hiçbir şey alma. Gel yanıma.
Neyse.
Neredesin sen? Bak gel yanıma.
Ben almayayım mı?
Ne? Alma alma. Hadi gel yanıma.
Gel yanıma.
Diyorum.
Nereye gidiyorsun?
Neredesin? Alo.
Buradayım bak, aşağı bak. Hadi gel beni takip et gel. Gel bakalım. Şimdi bunların hepsini aynı anda patlatacağız. Ama şimdi patlatma, tamam mı bak.
Tamam.
Bir. Patlatma. Patlatma.
Mama atlatmadın, kendisi patlattı.
Yalancı. Sen patlattın. Ben bilmiyor muyum? Gel yanıma.
Ben değildim.
Bak. He he sen değildin, evet evet. Gel yanıma.
Ben çakmak mıyım ya?
Eyüp tamam yakma.
Da.
Bunu, bunu yakma tamam mı?
Ya.
Koyma. Ya Eyüp yakma.
Yakmadım ya.
Sen yakmadıysan bunlar nasıl patlıyor? Bir dur bakayım.
Abi köprü batıyor. Bakıyorsun.
Aa evet, bu kendisi patlıyormuş. O zaman bunu en son koyalım. Gel yanıma.
Evet bu köprü batıyor. Ben patlatmıyorum ki.
Öyle desene ya. Tamam gel yanıma. Affedersin ben sana inanmadığım için özür dilerim. Gel yanıma.
Ben dedim köprü batacak.
Tamam tamam gel. Bak şimdi.
Sen yanlış anlamıştın.
Bak. Tamam biz yakmayacağız. Tamam biz bütün T N T'ler koyacağız. Sonra Creeper koyup kaçacağız. Creeper kendisi patlayacak.
Tamam.
Bak şimdi. Bu. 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 Roket olandı değil mi bu? Bu. Oha ne oldu? Bu.
Uy.
Bu. Bu. Sonra.
Oha abi bu çok büyük.
Evet çok büyük. Dur bir dakika. Bombalar karışmasın.
Abi bunun kaç?
Ne?
Bunun kaç bir?
Yakma tamam.
Baksana. Bir boyu mu?
Ne oldu?
Bak.
<laughs> Aa evet senin tam boyun kadar baksana. Tam boyumuz kadar.
Evet. Peki bu uzun. Görüyorsun bak bak.
Evet. Hı hı, gördük. Tam bizim boyumuz kadar.
Evet.
Bunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Bir de bunu koyalım. Bir de bunu, aa evet. Bir de şu. Bir de bu. Bir de bu. Dur bir. Onu koyma. Ben koydum bunu. Nasıl kıracağız ya? Ee, Eyüp nasıl kıracağız?
Um.
Heh.
Oh yeah. Bak abi.
Bir tane bundan dur bir dakika.
Abi baksana bak.
Bir dakika Eyüp.
Abi bak şimdi.
Neyse bu zaten son. Bir saniye.
Bak o yapacaksın ya. O yakabacak bak.
Mesela şöyle mi dur? Şundan bir tane koyayım. Mesela şunu koyacağım. Aa bunlar mesela böyle tıklayınca kırılıyormuş. Tamam Eyüp gel.
Ama sen demiştin çıktı ya.
Eyüp. Şimdi videoyu böyle bitireceğiz. Gel yanıma.
Evet. Yok.
Aşağı düş.
Yakmayacağız, tamam, Creeper patlatacak. Dur bekle.
Tamam. Bir tane şık bahsediyor.
Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, video bitti. Sağdan soldan çıkan video izlemeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Oo, ne oluyor? Aa, uçuyoruz, eğleniyoruz. Oo. Ah. Oha, hayır, ne oluyor? Ne oluyor?
Açık güzelmedi.
<laughs> Evet, çok güzeldi.
Ay ben ya bu da işindeyim.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.